Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yılbaşı şeker temalı yere geldik. Bakar mısınız? Noel babalar, kardan adamlar, rengeyekleri, oyuncaklar, şekerler. Bakar mısınız? Böyle hacı yatmazlar, oyuncaklar, her şey var burada. Bakar mısınız? Şekerler bile var. Bu şekilde
Kafandaki ne Kaan?
yılbaşı şapkası. Güzel şeyler var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle Feastables'lar bile var arkadaşlar. Bakar mısınız? Görün. Çok güzel. Bunu nereden başlatıyorduk? Bu da durup durup gidiyor. Bakın şurada çok güzel bir şey var. Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel şeyler var arkadaşlar burada. Çok güzel var. Çikolatalar var. Yılbaşı harika. Aa, keşke benim olsalar arkadaşlar. Şu yılbaşı halini istiyorum. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Rengeklerine bakın. Durun bir dakika. Bunların başlangıçta yeri olması lazım. Bunları oyuncak değil mi? Bunlar hareket etmiyor mu ya? Noel Baba. Evet. Bakın. Şekerim nasıl? Şeker krallığına geldim. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada Labubu oyuncaklar bile var. Siz olsanız buradan hangisini alırsınız? Labubulu telefon tutacağı bile var. Şöyle asıyorsunuz ya telefonları. Onlardan bile Labubulusu var. Ben olsam ben bunu alırım arkadaşlar. Bu daha güzel. Daha güzel. Bence bunu almak isterim. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Blind box gibi çok güzeller. Tavşancık. Merhaba arkadaşlar. Bakın şuradaki jelibonlara da bakın. Bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Merhaba Noel Babacığım. Arkadaşlar gelin gelin. Bakın bunun içini açıyoruz. Kim var?
Gözüm sakın. Tehlikeli.
Noel Baba var arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzeller. Bakın.